Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Uzun bir aradan sonra sizlerle beraber çok güzel bir tatlı yapacağız. Hem çok kolay hem de çok pratik olan bu tatlıyı yapmadan önce kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklamalar kısmına malzeme listesini de ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Ben dikdörtgen bir borcam kullandım. Sizler istediğiniz bir kalıbı veya borcamı da kullanabilirsiniz. Öncelikle dikdörtgen borcamımızın içerisine kakaolu petibör bisküvimizi yerleştiriyorum. iki paket petibör bisküvi kullandım arkadaşlar. Diğer paketi de irili ufaklı kıracağım. Çok fazla ufatmadan. İri iri kıracağım şu şekilde. Bu şekilde kırdıktan sonra istediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Ben çilek kullandım. Çilekleri küçük küçük e, küpler halinde doğrayacağım. beş yüz gram kadar çileğim var. E, üç adet de muzumuz var. Muzları da aynı şekilde küp küp küçük küçük doğrayacağız arkadaşlar. İstediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Söylediğim gibi kayısı olabilir, erik olabilir. Fakat ben bu tatlının içerisinde çileği ve muzu çok yakıştırıyorum. yüz gram kadar bitter çikolatayı şöyle elimle bıçak yardımı ile biraz şöyle doğrayacağım. Ee, damla çikolata katarsanız da olur. Benim damla çikolatam olmadığı için ben bu şekilde çikolatayı ezeceğim böyle arkadaşlar. Ee, damla çikolatasını bir çay bardağı katabilirsiniz. İsterseniz sütlü çikolata da katabilirsiniz. Daha önceden hazırlamış olduğum krem şantiyi iki poşet olacak arkadaşlar. iki poşet krem şantiyi iki su bardağı süt ile yaptım. Bisküvilerimin içerisine katıyorum ve iyice harmanlıyorum, iyice karıştırıyorum.
İçerisine meyvelerimi ve çikolata parçacıklarını da ilave edip tekrar karıştırıyorum. Tam mevsiminde çok güzel bir tatlı oluyor arkadaşlar. Bisküvilerin üzerine tepsimin içine yayıyorum. Şöyle el yordamı ile güzel bir şekilde her tarafın aynı olmasına dikkat ediyorum. Her tarafı eşitledikten sonra üzeri için bir paket kremamı şöyle birazcık e, ısıtıyorum arkadaşlar. Kaynayacak duruma gelmeyecek. Sadece ısınacak. İçinde çikolata eriyebilecek kıvama gelecek. Kaynatmayacağız arkadaşlar kesinlikle. Sadece ısıtacağız. İçinde çikolatalarımız eriyecek. Yine yüz gram e, çikolatalı ve bitter olan çikolatayı içerisine ilave edeceğim. Güzel bir ganaj olacak arkadaşlar. Ve güzel bir şekilde karıştıracağım. İyice eriyene kadar. Üzeri kabuk bağlamasın diye ara ara soğuyana kadar karıştırmamız gerekiyor. Dolaptan çıkardığımız tatlımızın üzerine çikolatamızı ilave ediyoruz. Her tarafına gelecek şekilde döküyoruz arkadaşlar. Her tarafının eşit olması gerekiyor. Tatlımızı akşamdan yaparsak sabaha kadar çok güzel bir kıvam alacaktır arkadaşlar. Üzerinin çikolatası da çok güzel donacak. Kesmesi de çok güzel olacak. Fakat ben iki saat bekledim. Çünkü çocuklarımız ve ben de çok acele ettik.
Gerçekten ona rağmen çok güzel, çok lezzetliydi. Ama bir gün beklersek çok daha güzel oluyor. İnanın arkadaşlar, bir haftada iki defa yaptım bu tatlıyı. Çok beğendi çocuklar. Ben de çok beğendim. Lezzetinin yanı sıra hem çok kolay hem de çok pratik. Fırında pişirme olayı da yok. İstediğiniz meyveden de kullanabilirsiniz. Fakat dediğim gibi muz, muz ile e, çileğin birbirine uyumu çok güzel. Evet arkadaşlar, bu güzel tarifi izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka tarifte buluşmak üzere efendim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, afiyetle kalın.